Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve videoları atlamadan, kesmeden, duraklatmadan sonuna kadar izleyin. Evet, bu videomda sizlere telefondan tamamen organik bir şekilde izlenme kasabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım. Uygulama şu görmüş olduğunuz Video Promoter adlı uygulama arkadaşlar. Bunu Google Play'den indireceğiz ücretsiz bir şekilde. Ben videonun açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Oradan da kolay bir şekilde indirerek kullanabilirsiniz. Evet, Google Play'e giriş yapıyoruz. Ve şu gördüğünüz, görmüş olduğunuz arkadaşlar, arama kısmı buraya Video Promoter yazıyorsunuz ve şunu bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirip telefonunuza kuruyorsunuz ve uygulama açılıyor. Evet, otomatik bir şekilde videolar e, görmüş olduğunuz gibi oynatılıyor. Yani işiniz mi var? Telefonu açık bırakın. Telefonunuz kendi kendine buradaki videoları izlesin ve kredi kassın.
Sedapnya rendang jering ayam.
Kredilerle kendi videolarınızı izletebilir ve izlenmenizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonunuz açık kalsın. Siz işinizi halledin, işiniz varsa. Gece yatarken açık bırakabilir. Bu şekilde de daha çok kredi kazanarak videolarınızı izletebilir, izlenmenizi arttırabilir ve dört bin saati kolay bir şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Gayet basit, tamamen organik. Hiçbir şekilde kesinlikle e, hile falan değil arkadaşlar. Tamamen gerçek kullanıcılarla e, karşılıklı izlenme kasıyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi otomatik arkadaşlar. Bir şey yapmanıza gerek yok sizin. Bu şekilde açmanız yeterli. Otomatik olarak e, videoda izliyor arkadaşlar ve kredi kazanıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Gerçekten çok başarılı bir e, uygulama. Tavsiye ediyorum. <clears throat> Ama yine oto, otomatik oynatmayı kapatıp da e, istediğiniz videoyu izleyebilir, istemediğinizi izlemeyebilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış. Dilerseniz otomatik e, oynatmayı kapatabilir. Dilerseniz e, de kendiniz izleyebilirsiniz. Nasıl isterseniz onu siz ayarlarsınız. Bu şekilde e, izlenme kasabilirsiniz. Kredi kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Evet, buradan ee, paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Paylaştığınızda şu linki üç yüz kredi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Paylaştığınız kişi bu sizin e, referansınızı girdiğinde, şu sizin referansınızla girdiğinde üç yüz kredi kazanıyor. Bu şekilde. Bu uygulama gerçekten güzel. Otomatik oynatmayı açarsanız daha iyi olur. Kendi kendine telefonunuz otomatik video izleyerek kredi kasabilir. Kastığınız kredilerle kendi videolarınızı da izletebilir. İzlenmenizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Dünyanın dört bir yanından kullanıcılar var. Onlarla karşılıklı izlenme kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir sonraki videoya geçiyor. Bastığında evet direkt oynuyor. Bu şekilde. <clears throat> Dilerseniz otomatik, dilerseniz manuel videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani işiniz olduğunda ya da gece yatarken otomatik oynatmayı açarak kredi kasabilirsiniz arkadaşlar. Kastığınız kredilerle videolarınızı izleterek e, izlenmenizi arttırabilirsiniz. Görüntülemenizi arttırabilirsiniz. Saatinizi arttırabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki, bir ve kredi geliyor arkadaşlar. Sağdakine tıklayıp yirmi üç kredi geldi. Dilerseniz de buradan yine de e, parayla da kredi satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi krediler de burada. Bu şekilde. Buradan da dilerseniz parayla kredi satın alıp e, yine izlenmelerinizi arttırabilirsiniz. Ama gerek yok. E, buradan izleyerek kasmak daha iyi bence. Yani bu şekilde videoları izleyerek kredi kasabilirsiniz arkadaşlar. Buradan videonuzu buradan ekliyorsunuz. Linki buraya kopyalayıp buradan buraya linki kopyalıyoruz. Bu şekilde basıyoruz ve buradan ee, kaç kişi görüntülesin. Mesela buradaki kişi kaç kişi görüntülesin. Kaç dakika izlesin. Buradan da e, krediye arkadaşlar.
E, kredi kaç kredi karşılığında kaç kişi görüntüleyecek, kaç dakika izleyecek bunu ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde en az otuz beş gösterim, kırk beş saniye, yedi yüz seksen yedi kredi uygun gerçekten arkadaşlar. Yani otuz beş kişi görecek yedi yüz seksen yedi krediye. Yani güzel bence. Bu şekilde e, kullanarak dört bin saati kısa bir sürede geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.